Herkese merhabalar. <laughs> Nasılsınız bakayım? Umarım her şey yolundadır. İyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Valla ben bugün sizlerle biraz havada çok güzelken, daha doğrusu böyle bir havada, manzaram müthiş görüyorsunuz. Çiçeklerim efsane. <laughs> Herkes reçel yap dedi ama yapmayacağım. Ufaktan da şöyle bir rüzgar esiyor efendim. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İlk başta kucak dolusu öpüyorum hepinizi. Geçmiş olsun <laughs> yazanlar var. O yüzden güzelce sizlere bir teşekkür edeyim dedim. 2 gün önce küçük böyle çok küçük talihsiz bir kaza yaşadım. Köyde o kadar geziyorum, tozuyorum, oynuyorum, zıplıyorum. Hani bir şey olmuyor. Ordu'ya gittim. Olduğum yerde ayağımın üstüne düştüm ve serçe parmağımın yanındaki parmağım kırıldı. Yani şimdi konuya buradan başladım. Öncelikle gerçekten samimi bir şekilde geçmiş olsun dileklerini sunan herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii bu dönemde insan biraz böyle hani doktor şey dedi, ayağımı sardılar bu arada. Hani alçıya falan alınmadı. Yatağımda dinlenirken, istirahat ederken tabii ki insanlar ne yazmış, ne çizmiş, işte kim ne demiş diye daha çok dikkat eder oldum. <laughs> Aslında bakmamam lazım. Bütün hocalarım, yani tanıdığım aklı selim bütün insanlar diyor ki şu yorumlara cevap verme, kötülere kulak asma, sen yoluna bak, sen böyle olduğun için ilerledin diyorsunuz ama bazen kendimi tutamıyorum. Şu an rüzgar çok geliyor, sesimi keseyim mi bilmiyorum. Videoyu da kesmek istemiyorum. Çok fazla uzatıp canınızı da sıkmak istemiyorum. Ya arkadaş, ayağım kırılabilirdi veya daha beterini yaşayabilirdim. İnsanlar o kadar çirkin yorumlar yapabiliyorlar ki şaşırıyorum. Bir tane abi demiş ki, tabii yerel basında haberlerim oldu. İşte bizim kız ayağını kırdı, ondan sonra nazara geldi falan diye herkese. Bu arada şu an videomu izleyen bütün gazeteci arkadaşlarım videomu paylaşabilirsiniz. Bu konu sizleri de ilgilendiriyor. Paylaşımların altına şöyle bir göz atıyorum. Çünkü ben seviyorum insanlarla iç içe olmayı, onların yorumlarına önemsemeyi, benimle ilgili düşündüklerini şuramda hissetmeyi çok önemsiyorum. Herhalde biraz da burada abartıyorum galiba. Çünkü iyi yazanlar kadar kötü yazanlar da var. Ve en önemlisi de herkesi şuram gibi görüyorum. Görme ya. Görme arkadaşım. Kadının biri yazmış. Ya işte ev aldın ya. Ben Hollanda'dayım, yıllardır ev alamadım. Sen şimdi hizmetçi de dudarsın. Niye üzülüyorsun ki? Bu neyin kıskançlığı ben anlamıyorum ki. Bu neyin fesatlığı ya? Abinin biri yazmış yine.
Abi diyorum ama o sıfata bile yakışmıyorlar, emin olun. Ya işte dağda şehidimizin bacağı kopuyor, senin parmağın çok da umurumuzda değil. Emin olun, ben erkek olsam, askere gitsem <laughs> canım düşüneceğim en son şey olur. Bakın, canım düşüneceğim en son şey olur. Siz hala bunun bilincinde değilsiniz. Ve o yüzden kışa be kaçırdan geldi kameranın önüne. Kışa. Sinek. Kıştan. <laughs> Yani hala bunun ayrımını yapamayan insanlar var. Yapın da demiyorum zaten. Yahu ne izlediğinizi azıcık bilin. Ev aldım diye demediğini bırakmadılar bana. Demedikleri kalmadı. Ben burada video çekiyorum veya ne bileyim ben 3 yıl içinde biriktirmedim o parayı. Veya biz izledik sen meşhur oldun, bizim üstümüzden kazanıyorsun. Bu milletin şeyi deniz yemeyen keriz. <laughs> Ya ne biçim bir düşünce bu ya? Ya ben 20 lirayla üniversiteye gittim. 20 lirayla. Ve ben orada hem okudum hem çalıştım. Abim bana dedi ki oku, kendi geleceğini kendin kur. İyi ki de demiş. Bak iyi ki de demiş yani. Ve ben 2 üniversite bitirdim. Bitirdiğim halde bir gün bile boş durmadan iş hayatına atıldım. Yerelde, ulusal basında her yerde çalıştım. Ama bir gün olsun çizgimi bozmadım. Çocuk yaştan itibaren çalışıyorum yani. Hani o yıllardır yurt dışında yaşayıp da kocam eve getirsin, ben de yiyeyim tipinde olmadım hiç. Öyle olanlara da eleştirmedim. Şu an tabii öyle olanlar var. Benim ablamlar da mesela kendi hayatları üzerine bir şeyleri yok. Ne derler? Meslekleri yok. Olmayabilir. Herkesin okumak gibi, herkesin işi olmak gibi bir lüksü olmayabilir. Herkes böyle bir zorunluluğu da yok kimsenin. Şu an sinirlendiğim için çok fazla konuşamıyorum. Ama onlar böyle diye de ben onları yadırgamıyorum ki, yadırgayamam da o zaman insanlıktan çıkmış oluyorum. Ya bana da Allah'ım o imkanları vermeseydi, ya okuyamasaydım, ya o 20 liram bile olmasaydı televizyonun altına bırakılan, ya abim bana demeseydi ki karşımda dursaydı gitme etme senden bir şey olmaz. Bütün akrabalarım dedi ki anneme ya bu kızı niye gönderiyorsun okula? Evlendirsene diğer kızların gibi. Nasibi açılır nasıl olsa, gideceğiz yaparsın haydi Allah kocaya. Demediler mi zannediyorsunuz? Ve şu an aynı kişiler anneme dönüp diyor ki sokakta, senin kız da ev almış. Anam ne yaptı da aldık ha o evi? Ne yaptınız? Sen daha dün haşlama patates yiyordu. Biz hala ya haşlama patates yiyoruz. Sıkıntı yok ki. Mevzu nerede biliyor musunuz? Mevzu insanın içinin bozulmaması. Ben dün de aynıydım. Çocukken de aynıydım. Bugün ve yarın da aynı olacağım. Ve yoluma bakarken kimse ne yapmış, ne etmiş, nereden almış, kim getirmiş, kim götürmüş. Hiçbir zaman öyle olmadım.
Olmadığım için de Allah hep yürü ya kulum dedi. Ha çok zor dedi ama. Çok zorlukla dedi bunlara. Videolarımın içine baktığınız zaman ben hep bunları anlatıyorum. O zorlukları, o eskileri, o yokluğu. Niye ben annemin yeleklerini giyiyorum? Niye oramı buramı açmıyorum? Var ya hani öyle olup da kolay yoldan her şeyin üstüne gidenler. O zaman daha mı çok sevecektiniz beni? O zaman mı hak edecektim ev aldığım zaman içinde oturmayı? Veya ayağım kırıldığında şurasını açtı, oh canıma değsin mi diyecektiniz? Yazık ya. Bunu bir de ordulu olanlar veya ne bileyim kadın olup da yapanlar da var. Yazanlar da var. Ben kimsenin cebinden bir şey almıyorum. Kimseyi zorla da izlettirmiyorum. Hani demiyorum ki sayfama işte şu şartlarda abone olmazsan sana şunu yaparım bunu yaparım. Olur musunuz diyorum. Beni takip eder misiniz diyorum. Hayatında bir kere bile insanlık namına bir şey yapmamış. Hayatında bir kere bile yanındaki insanın karnının aç mı tok mu olduğunu düşünmemiş. Bir kitap yüzü açmamış. Tarlada, bağda, bahçede, köyde çalışmamış. Anne babası yaşlı diye tırnaklarına kadar kesmemiş, sakalını kesmemiş, onları banyo yaptırmamış insanların gelip burada bana ahkam kesmesine katlanamıyorum. Ve sizi sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Siz de beni sevmeyin zaten. Benim sizin sevginize, kalbinize, o zaten içinizde merhamet diye bir şey yok. Sevmiyorum. Ben bu sosyal medya camiasına 3 yıl önce fındık bahçesinde annemin taklidini yaptığımda girdim. Para kazanacağım, aman şöhret olacağım, aman milletin gözüne kendimi sokacağım diye değil. Öyle bir derdim olmadığı için Allah yolumu açtı zaten. Öyle olanlar, öyle düşünenler, fesat düşünenler, tamam mı? Başka türlü düşünenler de bir arpa boyu yol alamıyorlar. Alamadıkları için de alanları istemiyorlar. Bu kadar basit. Bu kadar basit ya. Güzel bakın hayata. Kurban olduğum. Ben şehirle köy hayatının yerine nasıl yaşanırlığını çok iyi biliyorum. 10 yaşındaki cahil çocuk değilim. Nereden gelip nereye gitmek istediğimi de çok iyi biliyorum. Aile içinde nasıl yaşanılır? Kime nasıl hitap edilir? Nerede ne konuşması gerektiğini çok iyi biliyorum. Çok iyi bildiğim için de yer yer susuyorum, yer yerde cevap veriyorum. Aziz Allah, ezan okundu.
Kızıyorum çünkü o yazdıklarınızın, o nüksettiklerinizin hiçbirini hak etmiyorum. Ayağım kırıldı, arkadaş canım yanıyor zaten. Bir de insanların bedduasını okuyorum. Yazık ya. Okuma, görme, duyma, önüne bak, sağır rolü yap falan diyorsunuz. Evet yapıyorum. Çoğu zaman yapmaya çalışıyorum. Çünkü başka türlü hayat yaşanılmaz geliyor bir süre sonra. Dün bir hikaye yazdım. Sosyal medyalarımın belli şeylerinde, mecralarında. Ben insanları eski bir radyoya benzetiyorum. Daha doğrusu kendimi. Sizleri de şarkılara benzetiyorum. Sürekli çaldığım, hiç bitmesini istediğim. İsteyen sıkılır, düğmeye basar gider. İsteyen kökten radyoyu kapatır. İsteyen de sonsuza kadar açık bırakır dinler. Şimdi ezanı dinleyeceğim. Ondan sonra devam edeceğim.
Şu ses kadar huzurlu gelen hiçbir şey yok bana. <laughs> Ezan okunurken bir yerinde, artık neresinde bilmiyorum. Ben başından ve sonuna kadar hep dua ederim içimden. Çünkü bir yeri varmış, orada ettiğin dua kabul olurmuş. Bilmiyorum, bize çocukken şeye giderdik kursa. Hocamız öyle derdi. Çocukluktan kalma bir özelliğimi de sizlerle paylaşayım istedim. Evet, özetle çok acımasız insanlar var. Ve bu acımasız insanlara ben tahammül edemiyorum. Ömrüm boyunca da etmeyeceğim. Çünkü kimse bana bir tas çorba vermiyor. Vermediği için ben kimsenin kapısına da gitmiyorum. İstemiyorum. Talepte bulunmuyorum. Hiçbir zaman da bulunmayacağım. Yollara düşsem, sokağa düşsem, aç açık kalsam, ondan sonra ismim kötü zikredilse biliyorum bunu çok isteyen insanlar var. Ama asla size prim vermeyeceğim. Güçlü kadın görmeye, asla isminden ödün vermemeye, aile bağına sahip çıkmaya özen gösteren insanları görmeye alışacaksınız. Alışmıyorsanız da bir yazacaksınız, iki yazacaksınız, üçüncü de defolup gideceksiniz. Bunu çok iyi biliyorum. Her seferinde kendimi anlatıyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü her seferinde yeni insanlar geliyor sayfama. Belki eskiler beni bu şekilde görmekten bıktılar. Sürekli şikayet ediyor gibi de algılanmasın. Şunu yaptım, bunu yaptım diye kendimi övmek falan da değil niyetim. Yapamayanlara biraz olsun cesaret verebilmek. Dün bir haber izledim. Köyümün çocuklarına diyor, örnek olayım diye diyor sabrettim, emek verdim. Şort giymeme bile izin vermediler diyor. Çocuk Merve, ismi Merve. Haberi duyanlar, görenler mutlaka olmuştur yani. Ben de öyle. Ya biz şu yolları yani gösteremiyorum. Dağ taşı delerek gittik biz resmen. Aşarak gittik abimle okula. Ayağımızda bir kara lastik, içine şeker poşeti bağlardık ki kışın ayağımıza su geçmesin diye. Beslenme çantamız bile yoktu bizim. Millet bir şeyler açıp yedim de biz tuvalete giderdik. Hani görmeyelim, etmeyelim, dışarı çıkardık. Bu yollardan geçtik hepimiz. Herkesin özünde var bu tarz hikayeler. Ajitasyon yapmak, milletin ne bileyim geçmişine dayanıp da geçmişine gidip de <laughs> çok eski hikayeleri günümüze çıkartıp kimsenin acısıyla alay etmek de değil niyetim. Ben buyum bu. Yani bundan ötesi yok. Ev alırım, araba alırım, şehir değiştiririm, kıyafet değiştiririm, mekan değiştiririm vesaire vesaire. İş değiştiririm. Ama özümde buyum ben. Bilmeyenler veya bilip de hala daha canımı yakmaya çalışanlar bir zahmet sayfamdan gidin şu saatten sonra. Ve gazeteci arkadaşlarım en çok bu videoyu paylaşın. Yeri geldi ben sizin kapınıza kadar geldim benim haberimi yapın diye. Ne olur beni de paylaşın diye.
Kitap fuarlarında beni de görün diye, ben buradayım diye çok çırpındım. Hala çırpınıyorum. Ömrüm boyunca da çırpınacağım. Çünkü azmetmeyene, çalışmayana helal ekmek yok. Helal ekmeğin tadını bilmeyenler konuşuyor zaten arkamdan. Ama yüzüme gelip bir tanesi bile diyemiyor ki ya sen şöylesin de böylesin. Arkadan sallamak çok kolay. Ben de diyorum şunu beğenmiyorum, etmiyorum diye. Herkes herkese bir şeyler söylüyor. Sevmek zorunda değilsiniz. Ama saygı duymalısınız. Bak duyacaksınız bile demiyorum. Saygı duymalısınız. Saygı duymayı öğrenmezseniz bu hayattan saygı da göremezsiniz. Bu kadar net. Kimsenin parasıyla gündeme gelmedim. Kimsenin beni ileri kalkmasıyla da gitmedim. Allah yürü ya kulum dedi. Önce ona borçluyum. Daha sonra tüm samimiyetiyle izleyenlere borçluyum. Şu anki bizim kız formatının ilerleyişini. Çok şey konuşurum, çok şey söylerim. Ama bu sefer de dersiniz ki büyüdü işte bak artık bize şey vermeye başladı, nasihat vermeye başladı. Bunun hiçbir zaman önünü kesemeyeceğim biliyorum. Şuradan sevenlere çok teşekkür ediyorum. Yani <laughs> armudun sapıydı, üzümün çöpüydü diye sürekli bir şeyleri ayıklayanlara, her yerden bir kulp bulup da canımı yakmaya çalışanlara, özellikle de hassas noktalardan girenlere de gerçekten sayfamda görmek istemiyorum. Hani takip etmeyin diyorum ya, bazıları diyor ki sıkışınca da takip etmeyin diyor. Ne diyeyim? Sen benim sayfamda olsan ne olur ki? Ne yararın var bana? Hiçbir şey. O yüzden olma. Ama canı gönülden insanca bakıyorsan, izlediğinden ders alıyorsan veya almak istiyorsan, çocuklarına bir şey öğretmeye çalışıyorsan, amenna, kal burada ömrün boyunca. Ama yok, ben illa burnumu uzatacağım olmadık şeylere, sahte hesaplardan saldıracağım, benim günüm zaten zehir olmuş, onu da mutsuz edeceğim diyorsan, gelme. Vallahi gelme. Çünkü ben Mevlana değilim. Gelme. Rüzgar çok esmeye başladı. Dediğim gibi bu videomu herkes paylaşabilir. Herkes benden bir şeyler bulabilir veya bulmayabilir. Onu size bırakıyorum. Ama lütfen izlediğimizi güzel izleyelim. Ben çünkü tüm samimiyetimle çekiyorum her şeyi. Öyle sırf kameraya oyun vermek, rol vermek için değil. Burada ne yaşanıyorsa onu yapıyorum. Ve yaptığımdan gururluyum, mutluyum. Siz yapamadığınız, herkes için demiyorum bunu. Yapamadığınız bir olayda başarısız oluyorsanız bir dönüp düşünün bakalım. Niye acaba?
Hülasa hepinizi seviyorum. Yine hepinizi seviyorum diyorum. Çünkü insan ayırmak bana yakışmıyor. Kötüler de bizim, iyiler de bizim. Ama dili kötü olanlar bizim değil. Çünkü şuradan geliyor o kötülük. Onu da çok iyi biliyorum. İnşallah en kısa zamanda ayağa kalkıp videolarımı çekmeye, oturduğum yerden de çekiyorum görüyorsunuz. Çekmeye devam edeceğim. Hepinizin geçmiş olsun mesajları için çok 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 teşekkür ediyorum. Gazeteci arkadaşlarım, paylaştığınız için, sayfalarınıza yer verdiğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Kendinize güzel bakın. İnşallah başka bir gün, başka bir videoda tekrar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum.